Pelin, çıkıyor musun canım?
Evet anne. Hayatımdaki iki adamı da elimden alan Neriman'ı düşünerek uyandım. Yeni bir gün daha başlıyor.
Canım, her şey yoluna girecek.
Yoluna girer ya da yoldan çıkar. Bekleyip göreceğiz. Artık peşlerini bıraktım. İstedikleri gibi yaşayabilirler. Neriman karşısında babam da Macit de istediği gibi eğilip bükülebilir.
Günaydın.
İşte benim kahramanım geldi. Kardeşlerin en güzeli.
Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Dün gece benim gözümü nasıl açtığını anlatıyordum anneme.
Ne yaptım ki ben? Anlamıyorum hiçbir şey.
Dur dedin. Pelin dur. Evet haklıydın. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Zaten Macit ve Neriman birbirlerine doğru koşarlarken yorulacaklar. Macit ve Neriman'ı bekliyorum. Nefesi ilk tükenene atacağım tekmenin şiddeti için güçlü olmalıyım. Görüşürüz.
Anne, ben gerçekten korkuyorum.
Ben de Duygu. Ben de.
Ah canım benim ya. Kıyamam ben sana.
Hayat işte. O bir güzel kıyıyor herkesin yerine. İşte biz de Cihan'la böyle. İki başımıza hep. İki yalnız. İki bahtsız kardeş. Sen bakma Cihan'a, konuşmaz o. Ama annemin bizi terk etmesine çok bozulmuştur hep. Annem gittiğinde ben daha küçüktüm tabii, anlamadım. E işte insan varlığını bilmeyince yokluğunda da aramıyor öyle.
Canım, bak lütfen baban ölmüş gibi davranma. Başka bir ülkede de olsa yaşıyor, hayatta.
Yaşıyor. Ayda bir para gönderiyor ya, o zaman anlıyoruz biz de hayatta olduğunu. Ya Neriman, bak bak bana ne kadar şanslıyım ben, ne kadar iyi bir babam var benim. Gördün mü? Yüzünü göremediğimiz adamın parasını görüyoruz. En azından banka dekontlarında falan adı yazıyor.
Ama Fahriye sen normalde de görmüyordun ki babanı.
Görmüyordum. Evet ama gölgesi bile yetiyordu Neriman.
Onur odama gelsin.
Gelemez çünkü henüz gelmedi.
Gelmedi mi? Gelince haber ver.
Tabii.
Neredesin Onur? Günaydın baba.
Yeni sezon üretim planlaması yapamıyoruz. Moda devi Arcıoğlu hala kumaş sıkıntısı çekiyor.
Merak etme. İstediğimiz kumaşlar 2 hafta sonra fabrikada hazır.
Kerim amca eğer özelse ben bölmeyeyim.
Hayır Pelin. Şirketle ilgili. Yani seninle de ilgili.
Özgür'le yapılan sözleşme sanırım.
Evet. Sözleşme şartları iyi görünüyor. Ama şirketle ilgili bilginiz var mı?
Özgür çok eski ve güvendiğim bir arkadaşımdır.
Arkadaşınla geçmişin beni ilgilendirmiyor Macit. Ben satış referanslarını soruyorum. Yeterli araştırma yaptın mı?
Baba.
Biraz önce ben bütün bilgileri masanıza bıraktım Kerim amca. Şirket pazarda yeni, kabul. Ama dünyanın en iyi markalarıyla çalışıyor. Yani kesinlikle güven veren bir profile sahip.
Güzel. İyi iş çıkarmışsınız. Ha. Şu sizin arkadaşınız Onur.
Henüz gelmedi. Aradım, ulaşamadım. Pelin, senin bir bilgin var mı?
Yok, hayır, yok.
İnsan kaynaklarına yazılı istifasını bırakmış. Ben de imzaladım.
İnanmıyorum.
Dün ben masadan kalktıktan sonra Onur'la aranızda ne oldu Pelin?
Neden Onur'un benim yüzümden gittiğini düşünüyorsun?
Çünkü Onur Paris'e kaçmadan önce en son yine seninle konuşmuştu Pelin. Ne oluyor söyler misin? Onur'a ne söylüyorsun da arkasına bile bakmadan kaçıp gidiyor.
Başka bir adama aşık olduğumu.
Bu aramızda bir sır değil sanırım ha?
Evet. Ama Onur'unki sırdı.
Şehriban, araç hazır mı?
Hazır efendim.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim İnci Hanım.
Feyzacığım. Merhaba canım, nasılsın?
Çok iyi değilim İnci. Bugün bir kahve içelim mi birlikte canım?
Ha, şimdi atölyeye geçiyorum. Bir saat boş vaktim olacak. Orada görüşürüz.
Tamam.